Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Yeni bir haftayı kucaklıyoruz, bir ayı bitiriyoruz. Yeni bir ayı da beraberinde tekrardan kucaklayacağız. Evet, bu hafta aslında önemli gökyüzü gelişmeleri var. Çünkü hareketlilikler var efendim. Bir kere Merkür Retrosu sona eriyor. E, hepimiz adına, iletişim ve zihin adına, e, duraksayan işlerimiz adına, tedbirli olup yavaşladığımız konular adına güzel gelişme. Öte yandan Venüs Koç burcundan çıkıyor. Sevdiği Boğa burcunda daha da bir rahat kılıyor bizi. E, bunun haricinde e, Mars Koç burcuna geçiyor. Artık Balık burcundan çıkıp daha rahat ettiği konforlu bir alanda oluyor. Plüton Kova burcunda retro pozisyonuna başlıyor. Bu hafta sonu e, biliyorsunuz Mayıs'ın beşini altısına bağlayan gece Hıdrellez aynı zamanda ve haftaya da Ay Oğlak'ta başlayıp Koç'ta bitiriyoruz. Güneş'in de Boğa'da olduğunu hatırlatmak istiyorum. Peki bu e, detaylar neticesinde burçları neler bekliyor? Sizi çok yormadan hemen burç yorumlarına geçeceğim. Burada kısa kısa hafta ile ilgili hatırlatmalar yapacağım. Yükselen burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Sonrasında Güneş ve Ay burcunuza göre dinleyip sentezleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevgili koçlar için başladığımızda artık yöneticinizin tabii ki burcunuza geçmesiyle beraber siz de rahat bir nefes almaya başlıyorsunuz. Ama hazır Mayıs'a giriyoruz. Mayıs için de bir iki bir şey söylemek isterim. Özellikle sekiz Mayıs'taki yeni ay sonrasında sanki sizin için eğer bir yatırım planı varsa, adım atmak, başlatmak istediğiniz, köklendirmek istediğiniz işler varsa sekiz Mayıs yeni ay sonrasındaki birkaç gün sonrayı da bekleyerek değerlendirebilirsiniz. Ama bu haftaya baktığımızda parasal konuları iyi yönetmeniz gereken, bütçenize dikkat etmeniz gereken, aynı zamanda evli koçların da ilişkilerine dikkat etmeleri gereken bir haftanın içindeler. Ee, yani eğer böyle ille bir yatırım için sabırsızlığınız varsa çok da tavsiye etmiyorum ama tabii ki tercihler sizin. Eğer bazı yerlerden beklediğiniz haberler var ise beklediğiniz haberler gelebilir. E, ya da halletmeniz gereken böyle işin içinden çıkmakta zorlandığınız bir konuda e, bazı insanlar size yardımcı olup o işi kolaylıkla halletmenizi sağlayabilir, çözüme kavuşturabilirler. Haftanın sonuna doğru geldiğimizde birazcık aile içi iletişime, özellikle aile büyükleriyle olan diyaloglarımıza dikkat etmek gerekiyor. Aklınızda olsun efendim. Mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgili boğalar, yönetici gezegeniniz Venüs artık sizin burcunuzda, size daha büyük keyif vermeye başlıyor. Siz de böyle iç dünyanızdaki bir arafta kalmış durumdan yavaş yavaş sıyrılmaya başlıyor. Daha net oluyorsunuz. Kendinizle daha fazla ilgilenmeye, kendinizle ilgili yapmak istediklerinizle alakalı daha fazla vakit geçirmeye başlıyorsunuz efendim. Ama çocuklu boğalar varsa bu hafta çocukların sağlık gündemleriyle alakalı ya da kontrolleriyle alakalı ilgilenmek durumunda kalabilirler. Ayrıca sevgili boğalar için Ertelenmiş planlar varsa artık bunlar yavaştan devreye alınıyor. Çözüm bekleyen, ne kadar arafta kalmış bekleyen işler varsa bunlar da hız kazanmaya başlıyor. Aynı zamanda özellikle iş alanında yüzünüzü böyle güldürecek e, güzel gelişmelerin olduğunu işaret ediyor sevgili gökyüzü. Eğer bu hafta böyle e, bir takım dönüşümle ilgili planladıklarınız varsa, hesap kitap, borç bulmak, borç vermek, hani e, parasal işlerle alakalı, evraksal işlerle ilgili halletmeniz gereken durumlar varsa bu hafta yine halledebilirsiniz gibi gözüküyor. Haftanın ilk yarısı burada biraz daha size keyifli enerjiler de veriyor. Ama Mayıs ayının geneline baktığımızda aslında sizin için hem fırsatlarla dolu hem de zaman zaman krizler getirebilecek bir ay. Önemli olan bu krizleri fırsata çevirmenizde diyelim. Tabii ki biliyorsunuz bu hafta Mayıs'ı da kucaklayacağız. Mayıs'ın ilk günleri sağlığınız konusunda özenli olmanız gerekiyor. Biraz böyle yine kafanızdaki karmaşa ufaktan ufaktan bir devam ediyor ama sekiz Mayıs'taki Boğa yeni ayı ile beraber akabindeki birkaç gün sonrasında hayatınızda önemli değişimlerin adımını atıp kişisel bakımınızla, güzelliğinizle, fiziğinizle ilgilenmeniz veya bu konularla ilgili ilk adımları atmanız size büyük katkı verecektir. Bu hafta biraz Perşembe günü e, pürüzlü bir gün. Buna da bir dikkat edelim. Perşembe'de önemli iş ve görüşmelerden uzak duralım efendim. Mutlu hafta sonları diliyorum bu arada. Sevgili ikizlere geldiğimizde ikizler artık tabii ki yöneticisi Merkür Retro'daydı. Retro'dan bir çıkış süreciyle beraber sevgili ikizler biraz daha sosyal çevrelerine ve ilişkilerine odaklanmaya başlıyor ve ufaktan başlangıçlar yapmaya da kolları sıvıyor diyebiliriz. Ee, biraz böyle sanki e, sadece iki bin yirmi dört değil de iki bin yirmi üç yılında da aslında bekleyen bir takım konulardan hala çözüme kavuşmamış olanlar varsa bunlarla ilgili bir hız kazanma da söz konusu olabilir. Ee, yakın çevrenizin birazcık sıkı markajı altındasınız. İnsanlar sizi çok merak ediyorlar. İnsanlar size meraklı sorular sorabilirler. Özelinizle ve yaptıklarınızla ilgili meraklı soruları ve bakışları yöneltebilirler. Bu sizi birazcık sıkabilir ama hani böyle de bir tanıklık edebilmeniz söz konusu. Ee, bu haftanın en uğurlu günü sizin için biraz daha pazartesi gibi gözüküyor ama perşembe e, biraz daha sıkıntılı. Özellikle aile içerisinde tatsız olabilecek, kavgaya gidebilecek, çekişmeye sebebiyet verebilecek konular çarşambadan sonraki günlerde biraz daha aktif gözüküyor. Bunun haricinde şunu söyleyebilirim ki özellikle Mayıs ayında biraz daha kadın enerjisinden ya da dişil enerjisinden destek bulduğunuz bir ay. Ee, ve dediğim gibi iki bin yirmi üçten sarkan konularınız varsa hala tamamlanmamış ya da tam anlamıyla harekete geçiremediğiniz, işte e, bu konularla alakalı çok önemli gelişmeler de olabilir diyor gökyüzü. Mutlu hafta sonları diliyorum efendim. Sevgili yengeçlere geldiğimizde E, bu hafta için biraz daha ikili ilişkiler, yakın çevrenizde olan diyaloglarınız daha bir gündemde olacak gibi gözüküyor. E, biraz böyle evvelden gelen, yeni olmayan, geçmişten beri süregelen konularla ilgili yavaştan önünüzü netleştirmeye başladığınız bir haftaya giriyorsunuz. Durmuş işlerinizi bu hafta yolunuza koyabilmeniz de mümkün gözüküyor ama öte yandan da böyle sürprizlere, sizi şaşırtan beklenmedik gelişmelere de açık bir hafta geçireceğinizi ifade etmem gerekiyor. Eğer bu hafta böyle ya bana öyle bir gün söyleyin ki ben bu günde her şeyimi halledeyim, bugün hangi gün derseniz ben size çarşambayı öneririm. Ama perşembe de bir o kadar bu hafta içerisinde uzak durmanız günlerden birisi, hatta kavgaya dönüşebilecek de bir gün diyebilirim. Bu hafta ikili ilişkilerinizde, her türlü ikili ilişkilerinizde dikkatli olmanız gerekiyor. Mayıs'a girdiğimizde Mayıs ayının genelinde sanki biraz daha sosyal çevrenizle ilgili genişleme, hareketlilik ve gündemler e, hayatınıza dahil olacak gibi gözüküyor efendim. Mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgili aslanlar, bu hafta bazı kararlar alabilirsiniz ama potu, e, pot da kırabileceğiniz bir hafta. E, dilinize, düşüncelerinize ve söylemlerinize özellikle dikkat etmeniz gereken bir haftanın içindesiniz. Böyle hani e, bir pot kırarız, bir patavatsızlık olur, bir gaflette bulunuruz ve sonrasında toparlamanız oldukça da zor olabilir. Dikkat edelim. Eğer e, sevgili aslanlardan mahkeme, resmi konularla ilgili halledecek durumlar varsa lehinize gelişmelerin olabileceği, lehinize kullanabileceğiniz bir haftanın içerisindesiniz. Bu hafta başında önemli işlerinizi halletmek için oldukça verimli gözükürken Perşembe günü genelde hepimiz için aslında biraz cızırtılı bir gün veriyor. Bu Perşembe gününde çok önemli işlere de denk getirmemek fayda verecektir. Bu hafta büyük risklere girmemenizi dikkat ederim. E, risk almamanız gereken bir haftanın içerisindesiniz. E, aman ille bir karar alacağım deyip aceleye getirmemelisiniz. Sonradan pişmanlık duyabilirsiniz. E, ama Mayıs ayına girdiğimizde kariyer adına çok keyifli bir ayın içerisinde olacaksınız. Özellikle de Mayıs'ın ikinci yarısı size çok çok daha e, iyi gelecek diye söyleyebilirim. Ama e, böyle dediğim gibi hani bu hafta böyle hukuksal konularla alakalı konuşmalarımızla alakalı bir özenli olmamız gerekiyor. E, geri dönüşü zor durumlara sebebiyet verebilirsiniz efendim. Mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgili Başaklar, evet sevgili Başaklar sıkışan zamanlardan, zorlanan zamanlardan geçiyorlar. Yöneticisi Merkür de retrodaydı. Epeyce bir yoruldular. Yavaştan toparlanma süreçleri bu haftayla beraber başlıyor. Ama e, yine de aslında başakların kendilerini biraz, biraz rahat bırakması gerektiğini, kendilerini yormaması gerektiğini hatırlatmam lazım.
Başakların en büyük engelleri aslında kendi zihinleri, düşünceleri ve kendi fikirleri. Çünkü asıl engel bu kendi fikirleri diyebiliriz. O yüzden buradaki yorgunluklarda zihni rahatlatabilmek sizin için oldukça da önemli. Tabii ki Mayıs ayı sizin oldukça desteklendiğiniz toprak elementindeki bir ay. Size iyi gelecek, hayatınızda birçok kolaylık kapısını açacak diyebilirim. Şimdi bu haftaya baktığımız zaman özellikle çarşambaya kadar, çarşamba dahil olmak üzere e, bugünler sizin için oldukça elverişli ama perşembe gününü hiçbirimize önermedim. E, çok önemli, kıymetli görüşmeleri ve başlangıçları perşembeye denk getirmemeye özen gösteriniz diyebilirim. Hatta hafta sonuna doğru biraz daha böyle kalabalığın olduğu ortamlardan uzak durmak sizin için de önemli olacaktır efendim. Ee, böyle birazcık kendinizle e, güzel barış çubukları yakmanız ve bunu yaptığınızda rahatlayacağınız bir haftanın içerisindesiniz. Mutlu hafta sonları diliyorum efendim. Sevgili terazilere geldiğimizde biliyoruz ki artık ay düğümleri Koç terazi aksında, sizler de oldukça etkileniyorsunuz. Sistem sizden yenilikler bekliyor, yepyeni adımlar bekliyor. Eskinin e, sizi yoran tortulu enerjisinde kalmamanızı istiyor. O yüzden kadersel dönemlerden geçen burçlardan bir tanesiniz. E, hayatta hadi dercesine e, bütün dikkatini size çevirmiş e, durumda. Tabii ki yöneticiniz Venüs Boğa'da, e, o da rahat ettiği bir burçta, buradan da destek alıyorsunuz. E, evet, karar verebilmek için güzel zamanlar, kendinizi de kıymetli kılarak dengeli kararlar alabileceğiniz güzel zamanlar, bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Mayıs ayının gelenine baktığımızda biraz daha ortaklı kazançlar adına ya da eşin kazançları adına dış kaynaklardan fayda sağladığınız, maddi anlamda mutlu olduğunuz bir aya işaret ediyor. Ee, biraz böyle e, bu hafta da e, Mayıs'ta da girişimlerinizi başlatabileceğiniz önemli zamanlar, desteklendiğiniz zamanlar değerlendirebilirsiniz. Sadece burada o parasal rehavete kapılmamanız lazım. Venüs de Boğa'da sizi epeyce bir harcamada yaptırabilir. Ve bu haftanın ikinci yarısında biraz daha ikili ilişkiler konusunda zorlanabilirsiniz. En zorlu günün de Perşembe olduğunu hatırlatmam gerekiyor ve mutlu hafta sonları diliyorum efendim. Sevgili akrepler, e, bu hafta karşıt burcunuzda yığılmış olan stelyum enerjisini konuşabiliriz. Yani siz akrepsiniz, karşınızda boğa var. Şu an Güneş boğa burcunda, Uranüs boğa burcunda, Venüs boğa burcunda, Jüpiter boğa burcunda. Aslında sizi yoran zamanlar gibi de gözükse sistemin sizi kadersel anlamda desteklediği, pes etmemeniz gereken zamanlar. Bunu uzunca zamandır videolarımda söylüyorum. Lütfen pes etmeyin. Ee, evet, masraflarınız artabilir, e, sizi yoran bir sürü gelişmelere yetişmek durumunda kalabilirsiniz ama hepsi sizin lehinize dönebilecek konulara hizmet ediyor. Lütfen bu zamana kadar ya sabır demişsiniz. Bundan sonra da aynı şekilde devam etmenizi tavsiye ediyorum.
Çünkü yavaş yavaş şans size doğru dönmeye başlıyor. Ee, o yüzden bitenler de bitsinler, gidenler de gitsinler. Bu konuda da kendinizi sırf şahsi istekleriniz ve tutkularınız yüzünden e, köreltmeyin diyebilirim. Evet, bu hafta parasal konularla ilgili bir hareketlilik var. Parayı ilgilendiren görüşmeler, anlaşmalar, el sıkışmalarla ilgili önemli hareketlilikler ve ilerleyişler var. Artık böyle yavaştan gelirlerinizin artmaya başladığı bir döneme giriyorsunuz. Bu haftanın zorlu günü hepimiz için Perşembe. Size de bunu hatırlatmak istiyorum. Bu hafta etraftan önemli haberler, duyumlar alabileceğiniz enerjiler aktif. Bunu da belirtmiş olayım. Mutlu hafta sonları diliyorum efendim. Sevgili yaylar, evet biraz böyle durulmanız, enerjinizi kontrol altına almanız gereken, daha huzurlu olmanız gereken, dingin olmanız gereken bir haftanın içerisindesiniz. Sizin gibi çok hareketli, kıpır kıpır bir burç için bu zor olsa gerek ama bu haftayı böyle değerlendirmek sizin için iyi olacaktır. Özellikle Mayıs ayı boyunca hem yolculuklar, seyahatler kısmında hem de trafik kısmında güvenlik alanınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz sizi zorlayabilecek durumlara oldukça açık. Aman o enerjinizi kontrollü kullanın. Bu haftaya tabii döndüğümüz zaman tekrardan Perşembe günü hepimiz için zorlu bir gün. Özellikle finans konusunda sıkışabileceğiniz zamanlar olabilir. Buna dikkat edeceğiz. Bu hafta yakın çevremizde, ilişkilerimizde zorlanabiliriz. İrtibatı istediğimiz gibi sağlayamayabiliriz. Oradaki enerjimiz böyle bir e, tatsız durumlara bizi yöneltmesin ama sağlık açısından güzel bir hafta. E, mülkler ve aile konularıyla ilgili güzel destekler bulduğunuz bir zaman ve bu zamana giriyorsunuz Mayıs ayı boyunca ve aşk hayatı ile alakalı boşluk yaşayanlar varsa da Mayıs ayında aslında bu aşk hayatı ile ilgili bir hareketlilik söz konusu gibi gözüküyor. Mutlu hafta sonları dilerim efendim. Sevgili oğlaklar, oğlaklar çok yoruldular ama e, şimdi kendileriyle ilgilenebilmek, e, o yorgunluklarını atabilmek, bir çeki düzen verebilmek adına güzel bir zaman ama yine de midenize, beslenmenize, sağlığınıza özen göstermeniz gereken bir haftadasınız. Evet, Mayıs'a giriyoruz. Mayıs size bolluk ve bereketiyle geliyor. Üretkenliğinizin tavan yaptığı bir aya giriyorsunuz ama sağlığınızı yine de önemsemeniz gereken bir ayın içindesiniz. Tabii ki Mayıs ayında ilaveten biliyorsunuz Mayıs'ın bir kısmını bu hafta kucaklıyoruz ama Mayıs'ın genelinde böyle canımızı sıkacak bir takım konuşmalar, söylemler, bizi yorabilecek bir takım ifadelerde bulunmak ya da bunları duymak zorunda kalabiliriz. Ama bu haftaya baktığımızda eğer böyle bir alım satım işleriniz varsa bu hafta oldukça da elverişli gözüküyor. Ama Perşembeye denk getirmemenizi tavsiye ediyorum. Tercihiniz çarşamba olabilir. E, Cuma günü sözlerimizin çok kıymetli olduğu, çok iyi ayarlanması gereken zamanlar. Hafta sonu da ailemizle olan ilişkilerimize dikkat etmemiz gereken zamanlar. Bunlara dikkat ederek bu haftayı yönettiğimizde E, güzel bir hafta geçirebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. Sevgili kovalar, ilişkiler konusunda zorlanabileceğiniz, özellikle bu ikili ilişkileri iş yerindeki problemlerle yaşayabileceğiniz, açık olduğunuz bir hafta. Bu hafta böyle kayıp enerjisi yüksek, unutkanlık enerjisi yüksek. Hani böyle bir sağda solda bir şeylerimizi bırakabiliriz. Aman dikkat, yanımıza kıymetli eşyalarımızı alırken özenli olalım ya da bu tedbiri düşünüyorsak çok da üzerimizde bu tarz şeyleri bulundurmayalım diyelim. Bu hafta hepimiz için Perşembeden uzak duralım dedik. Bizi, özellikle de sizi yorabilecek, düşmanlıklara açık, mücadele etmek zorunda kalacağınız yorucu bir gün. Bugünü önemli işlerinizi denk getirmemenizi tavsiye ediyorum. Hafta sonu biraz daha rahat enerjiler var. Bunu da söyleyeyim. Mayıs ayına baktığımızda eğer böyle gayrimenkul işleriniz varsa bu işleri halledebilmek adına Mayıs keyifli bir ay. Tabii ki e, ba- e, girişte bahsettiğim gibi Merkür Retrosu'nun bitmesiyle beraber yarım kalan, duraksayan işlerinizin hız kazanması da söz konusu. Bunu biraz daha böyle hafta sonunda daha bariz hissedebilirsiniz. Ayrıca yaşam enerjinizin de yavaş yavaş yükselmeye başladığı zamana işaret ediyor hafta sonu efendim. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdilik mutlu hafta sonları diliyorum. Son olarak da Balık burcuna geldik efendim. Balık burcu artık böyle etrafı ve diğer insanları, insanlığı düşünmekten yoruldu. Yavaş yavaş kendine yönelmeye başlıyor ve biliyorsunuz ki on sekiz Eylül'de e, Balık Başak aksındaki ilk tutulmaların e, enerjisini hissedeceğiz ve bunlar altı ay önceden de başlıyor. Siz de minikten minikten bu enerjilerin içerisine giriyorsunuz. Hatta öyle bir kendinizle ilgilenmek isteyebilirsiniz ki bir takım planlarınızı öne çekebilirsiniz. Düşündüğünüz tatili planları, seyahat planları, kendinizle ilgili yapmak istediğiniz, sonra yaparım dediğiniz varsa buranın tarihlerini biraz daha erkene çekebilmeniz mümkün. Kendinize yatırım yapacağınız, kendi hayatınızla ilgili önemli kararlar alıp eyleme geçireceğiniz önemli bir haftanın içerisindeyiz ve bu bu şekilde biraz daha devam edecek. Mayıs ayı boyunca da bunlar devam edecek. Ama bunları yaşarken bir yandan da e, bazı insanları kafanızda ne kadar büyüttüğünüzü, gözünüzde ne kadar idealize ettiğinizi, aslında hiç bunlara bu kadar abartmamak gerektiğini e, kendinize de itiraf edebilirsiniz. Önemli yüzleşmelerde yaşayabilirsiniz. Bu haftanın en uğurlu enerjisi pazartesi de e, para açısından biraz daha salı, çarşamba güzel, keyifli enerjiler sunuyor. Ama perşembe hepimizin uzak durması bir gün olarak belirttim. E, bu arada Mayıs ayı boyunca yolculuklarınızda bir araba kullanıyorsanız trafikte özenli olmanız gereken hassas enerjiler e, bir çağrışım yapıyor diyelim. Evet, size de mutlu hafta sonları dinliyorum, e, diliyorum. Evet, on iki burcun yorumu bu şekildeydi. Kısa notlarla sizi bilgilendirmek istedim. E, ben iyiyim. Güzel dilekleriniz için teşekkür ederim. Toparlanıyoruz. Dünya hali yine dünyanın meşgalecisinde e, bir şekilde toparlanma şansını buluyoruz. Aslında bu da olmasa e, biraz daha kederlerin içerisinde kalmak mecburiyetinde olacağız. Şükür bugüne, şükür kavuşturana, şükür sağlık, sıhhat verene ve bu imkanı sunana diyelim efendim. Tekrardan mutlu hafta sonları diliyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.